Merhaba arkadaşlar, İzmir Fırça Sanayi Hisse Analizi için karşınızdayım. Günlük grafiğe baktığımda buradan güzel çalışan bir destek çizgimizin olduğunu görüyoruz. Yani fiyat bu çizgiye geldiğinde yukarı yönlü tepki alması oldukça muhtemel görünüyor. Şöyle yeşil ve kalın, kalınlaştırmak istiyorum. Oldukça önemli. Şimdi son döneme geldiğimizde bu bölgede özellikle son çıkan bu impuls hareketi, yükseliş hareketinden sonra burada bir ters omuz baş omuz formasyonu görüntüsü var. Hemen bunu da çizmek istiyorum. Yine oldukça e, güzel görünüyor. Henüz kırılım gelmemiş, aktif değil. Yani buradan da dönebilir. Destek çizgisinden desteğini alıp öyle de dönebilir. O yüzden e, orayı bir açık kapı olarak bırakmak istiyorum. Şöyle tam rakamları oturtmak istiyorum. Evet. Şimdi büyüttüğümde şöyle büyütelim. Bakın destek çizgisine henüz değmediğini görüyoruz. <clears throat> Buradaki düşüş dalgası destek çizgisine de dokunup ondan sonra omuz baş omuz, yani ters omuz baş omuzu kırarsa daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, şu an yükseliş hareketinden sonra bir düzeltme hareketi gelmiş. Tepede bir çiftimiz, çift tepe yapmış. Sonrasında bu düzeltme hareketini Tobo'yla bitirirse o zaman daha e, güzel bir hareket olur diye düşünüyorum. Yani şu omuzu şöyle bir yere koymak istiyorum. E, tabii ki buradan da dönebilir. Dönerse yine formasyon e, oluyor. Yani yanlış bir formasyon olmuyor. Ama şu destekten desteğini alırsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani burada önemli olan tabii ki e, formasyonun boyun bölgesinin kırılıp üstünde kapanış yapması. Eğer böyle bir e, senaryo gerçekleşirse formasyonun hedefi neresi olur? Hemen ona bakalım. Şu bölgelerde kırıldığını farz ediyorum arkadaşlar. yüz doksan dokuz seviyesi, iki yüz seviyesi hedef olabilir. Formasyonun hedefi arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Formasyon hedefi o şekilde gözüküyor. Tabii ki tepede bizim bir direncimiz var bu bölgede. Oldukça önemli bir direnç. Hemen burayı işaretleyip fiyat etiketimizi atalım. Yani bu direnç üstünde kapanışlar gelmedikçe tabii ki e, formasyon hedefine gidemez. Öncelikli olarak bu direnci takip etmeliyiz arkadaşlar. Formasyon hedefine gitmek zorunda değil. E, direnç daha güçlü. Bunun da uyarısını yapalım. Şimdi desteklere gelecek olursak tabii ki bizim günlükte buradaki döndüğü, fiyatın yukarı döndüğü bu bölge bizim için oldukça önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle hemen fiyat etiketi de atmak istiyorum. Düşüşlerde takip etmek gerekiyor. Yani yüz yirmi nokta beş önemli bir destek ama öncesinde, yani geçmişten beri çalışan bu destek çizgisi tabii ki çok daha önemli. Çünkü neden? Yani bunun kırılımı daha da derin bir düşüşe sebep olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Destek çizgisini takip etmek oldukça önemli. Bu desteğin altında günlük mum gövde kapanışları e, olmaması ya da olması önemli bir e, şeyi gösterir arkadaşlar. O yüzden bu bölgeyi takip ediyoruz. Yani e, muhtemelen şu bölgelerden düşüp şuralara gelirse yüz otuz iki yüz otuz üç bölgeleri, bu bölgeler önemli. Şunu e, görmemiz gerekiyor ki hala dirençler kırılıyor. Bakın direnç kırılımı, direnç kırılımı, şey özür dilerim, destekler kırılıyor, destek, destek. <laughs> Dirençlerin üstüne atmıyor fiyat. O yüzden bu bölgenin korunması, bu desteğin altına inmemesi de, yani yüz yirmi nokta beş seviyesi kritik bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Direnç olarak kritik rakamımız tabii ki bu bölge arkadaşlar. Bu bölge üstüne bakın ne kadar kaç gün boyunca bu bölgede oyalandığını uzunca bir süre görüyoruz ve burası oldukça kıymetli, önemli bir direnç olarak günlükte karşımıza çıkıyor. Hemen fiyat etiketini de atalım. Zaten yani burada tabii ki formasyon kırılımı kapanışı önemli ama özellikle bu direnç bölgesi üstündeki mum gövde kapanışı çok daha önemli. Bakın günlerdir üstüne atamadığını görüyoruz. yüz elli üç nokta sekiz seviyesi oldukça önemli. Bunun üzerine çıktıktan sonraki direncimiz burası arkadaşlar. Burası da önemli bir direnç. Neden? Bakın sol taraftan gelen, daha önce iğnelerin atıldığı, altına inmediği bir seviye, sürekli kullanılan bir seviye. Burası da yükselişlerde bizim için önemli direnç olarak karşımıza çıkacak. yüz altmış sekiz nokta beş olarak görünüyor. Ee, formasyonun hedefini verdim.
Destek olarak eğer yüz yirmi nokta beş desteğinin altında kapanışlar gelirse arkadaşlar buradaki düşen impulsun yüz yirmi yedi nokta ikisi de bizim için önemli hale gelir. Onun da fiyat etiketini koymak istiyorum yüz dokuz nokta sekiz şeklinde. Çünkü bu impuls düzeltmesini yaptı. yetmiş nokta yedi seviyesine yapmış. Bakın mükemmel bir düzeltme. Düzeltmede hatta çift tepe yapmış. Sonra buradan aşağıya inip bu bölge önemli bölgeleri kırıp da yeni bir impuls hareketi gelirse bu impuls hareketinin dönüş bölgesini yüz dokuz nokta sekiz seviyesinde yapma ihtimali var arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Kanal desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.